Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün DLS oynayacağız.
These teams
Yeni hesap açtım. Çünkü DLS'den önce oynadım ama hesabım da fıstık gibiydi. Sonra bu tableti kırıldı. Bir daha o hesabı ne alırsınız?
The striker picks it up.
Neyse. Floors. Mors, Mors, Mors. Fıstık gibi gol atmam. Hayda hocam. Ayaksızlar takımıyız. Bak, saplamanın mucizini alım şey yapacağım. Ayaksızlar takımı.
He's headed the ball forward.
Immobile, Immobile. 82'lik adam. Şutu 90 adam.
Is Junior.
Derken Forces. Defans, defans, defans. Ne defans? Hiç.
Oh, and dispossessed there. Johnson. Great tackle.
Güzel paslar Smith. Verdi. Immobile. Morse. Az önce fıstık gibi maç attım.
Some really fluid passing on display.
Video kaynağı anlatmışım.
He's got the goal.
Anasının
Ay, Force çok iyi gol attı galiba.
It was good, but the keeper reacted quickly.
Ne odaklanamıyorum. Bana güzel gol lazım. Yoksa ben çok gol atarım da. Morse. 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 Hay ben elimin ayarını. Aga bak. Immobile artık kimse vuramıyor. Smith.
Keeper glad to see that
Aga, Force bir tek vurabiliyor. Force'la Immobile harici kimseye şut çekmeyeceğim. Hatta ben Force'u forvet alayım Immobile ile. Neyse, Immobile, Immobile. Aşırtma gol.
Great save.
Ananı. O nasıl top oradan yön değiştirdiler öyle. Aga. En köşeye.
Whipped in.
Aha. Sen at Smith. Aga, kalecinin üstüne attım be. Hadi hızlı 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 Smith indirdin. Immobile.
With the captain now.
Force. Immobile.
He has a crack from distance.
Ay, Immobile, onu atardım be. Immobile'sin sen ya koskoca. Oy, Force. Ne offside oğlum?
Referee's assistant.
Offside bakın.
And I'm not so sure about that one.
Bakın offside mı?
Let's see how close it was.
Bu nasıl offside bu? İkisinin de bacağı aynı yerde. Neyse. Haydi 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 haydi.
Finds his teammate.
Aa, o hocam. Hocam. Bak senin hakem. Adam ol.
Good distribution.
Ya gel gel gel. Gel gel gel. Neyse, aldık.
Smith.
Smith. Immobile. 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 Immobile.
Good save by the goalkeeper.
Oğlum, bu ne? Bu kaleci 90'lık mı? Kaleci rating var ya. Yemin ederim en fazla 65'tir.
Hatta 60 bile olabilir. Ama bu kurtarışlar ne? Allah'ım yarabbim ya.
It's half time and a chance for the managers to do
Var ya reytingini bilmesen 90'la kaleci diyeceğim ya. Abi bana güzel gol lazım. Video lazım.
Confident pass.
Immobile.
Absolutely brilliant goal.
Ay. Golü kes be.
That's good link-up play.
Ama ben var ya full
Well, that's great determination.
böyle kayarlar.
This is Immobile.
Vur orada. Ay oha. Allah'ım yarabbim ya.
He's headed the ball forward.
Oy Immobile. Immobile. Immobile çaka.
Oh, he must score.
Aga ben kafayı yiyeceğim. Ulan bu kaleci var ya.
Not going easy on the opposition today now.
Normal vursam gene yemez.
Beautiful ball.
Ay.
Wide.
Abi bu kaleci baklı mıdır nedir? Ulan 10 tane sadece şutum var. Belki iki tanesi gol oldu ya.
Headed on.
Force. Force seni severim.
Well, that's good work by the defence.
Aga. O nasıl olsa.
Just offside.
Adam gerilerden geldi.
And I'm not so sure about that one. Let's see how close it was.
Cidden. Oğlum çizgi mizgi de yok. Bu nasıl offside ya?
Looks like the opposition are still trying to get back into the game.
Allah'ım offside. Offside. O nasıl offside? Hakem.
Oh, awful challenge.
Bu faul bile değil ya. Bu faul ne arkadaşlar ya?
Did the referee make the right decision with that foul?
Topa müdahale. Hadi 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 al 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 al.
Oh, determined challenge there.
Selamünaleyküm. As. Ay Immobile Immobile al al al. Gel lan kaleci gel lan sana aşırtma gol atayım da gör.
And he's onside here. The keeper has saved it.
Abi bu kaleci ne ya?
Time for a fresh pair of legs here then.
Gol yememe hilesi mi? Açmış anlamadım ki. Aga sen niye içeri gidiyorsun?
Whipped in with pace.
Neyse. Oo! Sen topunu alana kadar. Bizim adamlar da gitmiş şeye git.
And this really takes the pressure off the defence. He's given the referee a decision to make here.
Bir şey yok, bir şey yok. Yani sarı, kırmızı mırmızı yok hocam.
That is a bad foul.
Hocam haddini bil.
The manager will be delighted with his performance. Oh, there's activity on the bench.
Haydi haydi haydi.
Likely to see some fresh legs introduced shortly.
Haydi. Hayır ya hadi al al. Of. Ben şeyi de geçireceğim.
And that's it.
Çok sinirliyim bu kaleci 3.
Time for a fresh pair of legs here then.
gol atmadan ben bir yere gitmem aga. Haydi haydi haydi. Kafayı vur. Güzel.
Passed well.
Ben oraya. Sen niye yere gidiyorsun? Immobile. Ofans faul. İyi. Saldır saldır ne?
Rolled out by the goalkeeper.
Şimdi bunlar var ya fıstık gibi pas yapıyor kaleci olacak bu derken.
Won the ball.
Immobile sakin ol. Gel gel gel. Anam. Gel gel gel. Gel lan.
They've won the ball back again.
Hayda. Hocam dışarı çıksın. Of of, maç bitti ya. Ben kaleci için gol atmak istiyorum. Yo, bitti bitti.
That's a well-deserved victory.
9 dakika.
He's led by example today.
Daha bir tane daha atarız.
That's why he's the team's captain.
İyi öyle maçı atmama da bana iyi gol lazım.
Today,
Hadi hadi hadi. Ha, gördüm bütün transferleri. Oy, 670. Alırım alırım alırım. 670. 70. Aga bizim orta saha büyük oldu da. Defansla forvet. Şey. Ne oluyor lan? Ya bir git. Oy. Güzel güzel. Preston. Oğlum var ya, benim eski hesabımda bu takım bana çok kafa tutmuştu. En sonunda lig atladığımda bunlardan kurtulmuştum.
time for this game to connect. Fans are expecting a win. What can this team do?
Yoksa biz bunlar çok iyi kapışma yapıyorduk be. Eski günler geri dönecek.
Passed well.
DLS videoların devamı gelsin arkadaşlar, yazın yorumlara. Hop. Ay.
Catch by the keeper.
Gene baklı kaleci. Bu kaleci var ya, bana kafayı yedirtti. Bak bunların arkadaşlar neyi biliyor musunuz?
Nicely played.
Bunların defansı çok sağlam aga. Çok atak yapamıyorlar zaten.
Right.
Bunların defansta kaleci var ya. Sanırsın Neuer. Neuer var kalede.
The striker picks it up.
Defans da şey defansı. Real Madrid Prime döneminde Ramos'lu, Marcelo şeyli falan.
Goes for the volley. Inches away from goal.
Haydi haydi haydi. Haydi vur. Kafanı.
That's a goal kick.
Hı.
Headed on.
Aldım.
And he's clear of the defence, but can he finish it?
Aldım. Al, aşırtma. Vur, offside zaten.
To the left, the assistant to raise his flag. He was clearly onside.
Gol mü? Nasıl gol oldu?
And he's won it back for his team.
Hadi al al al, force force force. Force verdi. Force. Right. Ver Immobile'ye. Neyse Morris olur.
And it's opened up here.
Morris.
It was good, but the keeper reacted quickly.
Oha kaleci oha. Haydi vur. Bu nasıl kafa ya?
He fires into the side netting.
Hadi hemen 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 hemen.
He's headed the ball forward.
Force.
Saved off the post.
Ha, nasıl direkt ya?
Confident pass. This is Immobile.
Immobile. Ay, gole bak.
And that is a fantastic goal.
Golü kes.
The manager will really be pleased with his efforts for the goal. Let's hope for more of the same. That's good link-up play. Great dribbling.
Hadi. Aga odaklanmadan konuşamadım. Fıstık gibi gol gelir.
Keeper glad to see that one go wide.
İlla güzel gol atamayacağım değil mi? Bir tane böyle sıkıcı video atacağım sonra neden izlenmiyorum? Tabi izlenmesin böyle video. Abi Immobile'nin golü iyiydi de.
Oh, well intercepted.
Bana daha yaratıcı başlığa ne koyacağım? DLS yeni başlangıç. İyi gol geliyor mu?
That's it for now. It's half time. One team takes a narrow 1-0 lead into the second half.
Of dalın ya.
Lovely passing here.
Hadi dal. Ya dal. Dal şu anda.
He's read that one absolutely perfectly.
Haydi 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 Wind. Verdi. İbo.
Now Immobile.
İbo. Artık sana İbo diyeceğim. Çok iyi. <laughs> Immobile diyor ya İbo biliyorum.
They've won the ball back again.
Neyse oğlum. Aha Morris kanat değiştir. Right. Oy, fantastik kaleci böyle kapatabilirsin böyle.
Oh, what a stunning goal that. He finds the back of the net with ease.
Adam olacağım.
And the manager's making a change here.
He. Kaleciye bak ya. Aklı sıra çıkıp orada topu alacaktı ama karşıda Immobile var.
Good ball.
Neyse. Morris, Morris, ooo.
He's got the ball at his feet.
Verdi Immobile, Immobile.
Oh, he must score.
Oy. Kaleci, yalnız kalecinin el uzatma şekli.
A deserved hat-trick.
Bu nasıl bir uzatış şekli ya?
He's on another level.
Golü izle. Gelişine Mr. Fantastic gol diyeceğim de gel. Adam şöyle yapmış, şöyle.
And the manager's making a change here. Good distribution.
Neyse Allah. Al lan.
He did well to win the ball back.
Al.
The referee has to do something about it.
Hiçbir şey yok.
That was a dreadful challenge.
Yahu hakem.
Time for a fresh player to enter the fray.
Var ya delirtme beni. Vallahi saçındaki kolan son saçını da keserim ha.
Not a good decision there. This could cost his team.
Saçında, ay kafanda kalan son saçını.
The attacker is in possession.
Allah'ım kafa gitti.
And they could be in trouble here.
Immobile. Ben niye o kadar az vurdum ya? Oğlum maç niye fazla sürdü ya? Haydi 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 Allah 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 Allah.
Well, surely all they can do now is grab a consolation goal. There's not much time left, and it seems all over.
Allah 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 Allah. Yo hakem.
That's a bit cynical, really. It's going to be a free kick.
Oğlum bu hakemin var ya. Bu da senin hakemleri insan kafayı yedirtir ha.
Passed well.
Cidden. Bir de kel futboldaki hakem gibi. Ama en azından o dolaşıyor. Futbol hakem bir anda ortaya çıkıyor.
Great ball. What a chance!
Haydi.
Oh, that was just inches away from going in.
Ben niye böyle güzel goller atamıyorum? Ben YouTube'da bakıyorum fıstık gibi vuruyor gerçi ona Neymar, Messi var. Bende de şey var.
Headed on.
Modric'le Smith var. Immobile.
And he's forced the goalkeeper into an excellent save.
Aga kafayı yiyeceğim. Immobile bile iyi vuramıyorsa bizde kim vuracak topa gidelim. Immobile koş. Çalım. Çalım atamıyorum. Neyse Immobile.
Oh, he did really well there.
Aa. Neyse aga maç bitti ya, bana ne.
Minutes in that game.
Son bir eğer iyi oyuncu varsa transfer yapıp videoyu bitirelim. Aha iyi oyuncu var. Hı? Ne alınır mı?
First class, 'cause we sat on the park, watching the march. You told me about your pops and how he couldn't take responsibility Pain you felt when he left you.
Bize bir kaleci, bir dakika bizim takım. O ligde birinciyiz. Bizim bir takıma bakayım. Kalede 55'lik adam var aga, ben transfer yapacağım. Kaleci alacağım.
You can channel that hurt.
Hayır.
Nobody else will.
En güçlü şeyimiz ne? Oo. Bize bir RM lazım, bir de LB.
I'm gonna love you so you know.
DB var. Ona da paramız yetmiyor artık. Alacak adam yok ki. Bunu mu alayım? Defansımız nasıl? Tamam alınır defans bir tane ya. 165 aldık. Ne stadyumu oğlum, ne ara doldu? Neyse alalım, ne olacak? Uy gel buraya. Öf, ligde bir yanlış bana bıktım. Derken son kadromuzun hali bu arkadaşlar. Güzel oldu. Burada 70 adam şurada. Force. Immobile kalecimiz yeni White. White man. Ada bak. Adam beyaz adam. Bu ne ya? Abi kapat ya.